Tamam. Evet. Değerli takipçilerimiz, bugün İsmailli Mahallesi'ndeyiz. Barajın deresin, derenin akıntısının olduğu yer değil mi bura efendim?
Evet, barajın dereyle birleştiği nokta.
Yani e, şöyle yaklaşalım kameraman bey. E, birkaç gün önce abim burada bir görüntü çekmişti. Suyun pisliğiyle ilgili. Burada e, çöp, Büyükşehir Çevre Koruma'nın çöp birikintilerinin olduğu yer var değil mi?
Evet, besicilik yapan arkadaşlar da dahil.
Tüm pislik bu baraja akıtıldığıyla ilgili. Biz de hani yerinde görelim diye geldik. Celal abimizden alalım bu konuyla ilgili bilgileri. Burada çevre katliamı oluyor galiba. Yani e, suyumuza sahip çıkamıyoruz. Sizden alalım.
Aynen öyle. Öncelikle Kahramanmaraş fabrikaları, yukarıda besicilik yapan vatandaşlar, çiftlikte dahil içine geceleri geç saatlerde bırakıyorlar atıkları, zehirli atıkları. Burada milyonlarca balık ölümü oluyor. Bu balık ölümlerini videoya çektim, size ulaştırdık, siz haber yaptınız. Tarımdan geldiler, numune aldılar. Yukarı çıktım, gerçekten numune alacak yerlere orada cesaret edemediler numune almaya.
Buraya ne için gelmişler?
Gece geç saatte aşağıdan alıyor numuneyi. Ölü balıkları aynen öyle.
Temiz yerden.
Oradaki ölü balıkları da almadılar. Gerekenin yapılmasını defalarca arz ettik. Yani sizin sayenizde Doğan Haber olaraktan sesimiz bir nokta bir yerlere vardı. Ama hala çözüm aynen öyle.
İcraat yapılmadı.
Vekiller olsun, bu, bu darada aynen siyasetçiler bu durumda bir etkisi olur mu?
Siyaset.
Beni yanlış anlarlar mı bilmiyorum. Bana troll diye hitap etmiş milletvekilinin bir tanesi.
O o e, hangi milletvekili troll dediyse, ya işte kim hangisi is, isminin önemi yok.
AK Parti milletvekilinin bir tanesi.
Ha, kim dediyse gelsin burada trollüğü gözüyle görsün değil mi?
Aynen öyle. Burada do- doğal olarak aynen öyle.
Trollük mü yapılmış, doğrular mı söylenmiş?
Benim evimin altı burası. Evimle yüz metrekare, köyümle de yüz metrekare mesafesi.
Evet.